I am in this.
Efendim.
E, video çektik dün bir el. Ben çekmeyi unuttum. Bir dünya bir dünya adamlar benim adamlar benim üç kişi öldürüp öldürüp duruyorum.
Kill aldım.
Duruyorum. Ama tek sorun video çekemedim.
Arkadaşlar inin. Kaçın buradan.
Onlar kaçsın benden.
Kaçın.
And
Koşarak.
Tamam. Helikopter adam aldı götürdü.
Helikopterimi almış, helikopterimi almış.
and Double kill.
Geliyorum geliyorum.
Lan, lan.
Geliyorum geliyorum.
Ya abi.
Nerede?
Şaka mısınız?
Orada, orada, orada. Orada, orada, orada. Bir abi,
Changing mag. Stay out of sight.
Geldim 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 sakin.
Geliyorum.
Öldür beni.
Mert abi, Allah rızası için. Mert abi, Allah rızası
Bu adam nerede sen öldürdün?
için. Yok mu ya? Benim pompalı yok.
And enemy detected. Thunder like disperse.
Canı yok lan.
Enemy detected.
Ben öldüm bir tek. Ben öldüm bir tek.
Oğlum benim oyun çok kötü kasıyor.
I need healing.
Arkadaşlar bu sizde normal mi? Ben de oyunum çok kötü kasıyor şu an.
Yo bende kasmıyor bu arada.
Target data deleted.
Burada A K'nin şeyi olsaydı, mermisi olsaydı bir şeyler yapabilirdim de. A K'nin mermisi bitmiş, haberim yok. Haberim yok. Skyland City.
Dana nana dana nana. Aha.
Ha şu tarafta adamlar var.
Target point marked. Move out.
Şimdi silah bulacaksam bul. Sniper lazım bir tık.
Cevher abi şurada silahlar var, orada silahlar var. Burada silahlar var, burada silahlar var.
Dur dur.
Biri aşağıya atladı.
Şunu alayım.
Changing mag. Stay out of sight.
Şuradan A K dört bunu al. Yok yok yok. Doğru düzgün bir tane.
Güzel bir silah.
Arkadaşlar bir yardım.
Ne taraftasın? Geldim.
Şu an girmeden önce.
Geldim.
Şu an edelim.
Dur şuraya pusuyorum.
Bana doğru sıkıyor bu. Sıkamıyor daha doğrusu.
Enemy detected.
Helal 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 helal. Bu kadar.
Changing mag. Stay out of sight.
Güzel.
Ben bir can dolduruyorum.
Geldim.
Tamam.
Biraz erken geldim. Biraz erken. Bunun farkındayım. Bunun farkındayım.
Ben şurayı bir dakika pusuyorum.
Ama
A F K kalacağım.
Niye?
ooo desene bak. Desene yok bende.
Hatta dur.
Evet abi Mert abi.
Şöyle yapayım.
Changing mag. Stay out of sight.
Hadi Mert. Buna bak.
Bu adam da adam birilerine sıkıyordu da nereden sıkıyor?
Koy. İnşallah.
Geldim. Lan.
Kime sıkıyordu bu adam? Ha, biri mi iniyor?
Yok ya ben geldim. Ben geldim.
Geçen de sen ne yaptın?
Aha bir.
Şu tarafa doğru bir inelim.
O.
İçinde mi ki bunlar?
Hop gel bakayım buraya.
Arda'nın olduğu yerde adam var.
Ben hallettim.
Nereye gittiler lan bunlar? Sesler duydum ben burada. Allah Allah. Ha.
Oğlum. Heh. Ee, şöyle.
Enemy.
Geliyorum.
Oğlum ne kadar büyük bir...
Changing mag. Stay out of sight.
Hı.
Weapon here.
Eee.
Tamam.
Oy bu neymiş lan?
Benim.
Changing mag. Stay out of sight.
Tamam, birinden gene yankı yapıyor ama.
Bırak. Bırak.
Yankı yapıyor ama.
Mert abi de. Mert abi de.
Benden oğlum yankı yapmıyor bu arada. Arda.
Benim.
Oğlum adam nerede?
Enemy detected.
Şurada şurada iki kişi var. İki kişi var kanka orada.
Tamam gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Ben basıyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Adam
Bas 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 bas. Üstte de adam var galiba. Bizim ilk atladığımız yerde de adam var galiba.
Üsttekini hallettim.
Nereden çıktın kanka sen oraya? Görmüyorum ki adamları.
Tepede var. Ee, binada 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 binada.
Burada bir tanesini gördüm.
Şurada.
Aha.
Enemy detected. Changing mag. Stay out of sight.
Hayır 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 hayır. Hayır tut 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 tut.
Coordinates exposed. Executing plan B.
Enemy detected.
Mahmut. Oğlum acil beni dirilt.
Changing mag. Stay out of sight.
Acil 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 acil. Bak kanka ölecek.
Seni kaldıracağım diye öldüm.
Kanka çıktım ben, çıktım çıktım çıktım.
Hep Mert abi yüzünden ya.
Just a scratch.
Öldürdüm ben onu.
Nereden yiyorum ben gene ya?
Öyle abi orada üç beş
Bak
This wasn't in the
kişi var.
gördü, gördükten sonra öldüm.
calculation. Coordinates exposed. Executing Plan B.
Ben öldüm kanka, şu şu binada adam.
Ama
Ha ben şu bekle bir ya.
Geliyorum.
ooo çok iyi.
Buram buram.
Sniper'la vurdum. İşte buna R P G şovu yaparım beyler.
Aha Arda burayı almış. Arda burayı almış. Düşmüş buradan da ya. Üf. Mermi de yok ki. Pompalı yerine alayım şunu.
Enemy detected.
Lan Mert abi, Mert abi, Mert abi, Mert abi, Mert abi, Mert abi.
Ya abi ben böyle ben beni...
Sizi kaldırdım.
Ne sakin.
Kaldırdım.
Sakin oluyoruz.
Ben kime diyorum? Ben kime diyorum?
Nereye atladı lan bu?
Abi şuradalar dört kişiler.
Mert abi orada üç.
Mahmut dört kişiler.
Mert abi orada üç.
Gördü.
Dört kişiler abi, dört kişiler.
Detected. Changing mag. Stay out of sight. Coordinates exposed. Executing Plan B. Just a scratch.
Hocam oyun dondu. Hocam oyun dondu. Ha.
<laughs>
Ha.
Enemy detected. Just a scratch. Weapon here.
Öl Ölürseniz kaldırırım.
Changing mag. Stay out of sight.
Vallahi ben bir tık öleceğim gibi de bakayım. Öleceğim gibi de bakayım.
Just a scratch.
Ben seni kaldırırım Mert abi. Seni seni
Changing mag. Stay out of sight.
Alanın dışında kaldım ya.
Ya hadi dama. Ya hadi dama.
Just a scratch.
Lan ba... <laughs> Hı.
Just a scratch.
Yeter ya.
Lan dur dur dur, burada vurdum. Burada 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 vur. Acil vur kanka. Adamı gördüm.
Just a scratch. Patching up.
Adamlar
Adamın elinde minigun var,
Stay out of sight.
benim yanımda.
dikkat edin.
Ha, hiçbir şey yapamam şu anda.
Arkadaşlar siz sadece kaçın.
Mission engaged.
Sana geldi.
Changing mag. Stay out of sight.
Bana gelenler hep söyle kanka. Haydi buyur. Buyur. Kanka alan alan.
Hadi bu.
Alan alan.
Enemy detected.
Ya yapma.
Oyun donuyor. Donuyor.
Alan dışı kalacaklar zaten.
Coordinates exposed. Executing plan B.
Oğlum nasıl oynadın lan?
Oyun donuyor ya.
Changing mag.
Aa, vuramadım.
Stay out of sight.
Ve öleceğim gibi.
Patching up. Changing mag. Stay out of sight. Enemy detected. Kill count checks out.
Oy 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 neler yapıyoruz ya.
Oğlum biz coştuk lan. Woohoo!
Oyun donuyor.
<laughs>
Oyun donuyor. Donuyor.
Ha, M dördü niye aldım benden? Niye aldım benden? Dur şey kalmadı. Mermi kalmadı. Mermi yok. Mermi yok.
Şurada.
Ha, iki takım kaldı. Ha, bir o bir onlar.
Kanka bir takım orada.
Ya.
Alana mı girdi bunlar? Ha, bunlar alana girmiş bak.
Alana gir, alana boş ver.
Ha, ne oluyor?
Lan. Gördüm gördüm. Orospu çocuk.
Bana bir kar doksan sekiz lazım ya.
Hadi buyur.
Hayır hayır hayır. Hadi buyur buradan yak.
Patching up. Stay out of sight.
Aga kaldır kaldır kaldır. Kanka bir kişi. Şurada iki kişi.
Ha, ben pompalıyı niye bıraktım ya?
Ölürseniz kaldırırım sizi. Şu eve gidiyorum.
Enemy detected.
Ölmekten bıkmadın mı lan? Ölmekten bıkmadı yemin ediyorum ya.
Kanka boş ver pompalı.
Lan
Kim?
Changing mag.
pompalıyı bırak diyorsun da
Adamlar değil mi?
Stay out of sight.
mermi yok.
Enemy detected. Thunder. Disperse. This wasn't in the calculations.
Aa, şurada adam ya.
Enemy detected. Good run, team.
Şurada adam.
Ben kalktım mı kalktım.
Kaldır beni Mert abi. Kaldır beni Mert abi.
Nerede?
Ya gözünü seveyim. Adım attım bir silah.
Abi silah yok burada. Ciddi misin? Aldım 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 seni aldım seni. Benim biraz.
Geber lan.
Helal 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 helal. Uçuyorum oraya.
Yakarım ben oraya.
Abi yargı dediğim böyle olur ya. Aa.
Bir kişi kaldı kanka, nerede o?
Oğlum. Aa, ala geliyor, ala geliyor.
Bu alanda olmasın kanka. Dikkat edin. Çıkamadım üstte ya. Ha, dikkat et.
Abi böyle bir üç ve bir görülmedi.
Ha şurada şurada.
Enemy detected.
Ha şurada şurada.
Hani işaret at.
Şu tarafta.
Target point marked.
Bak adam kaldırdı.
Move out.
Helalsin.
Uy.
Aa, o da kaldırdı ama. Bir tık sıkıntılı.
Nerede?
Şurada.
Enemy detected.
İkisini de kaldırdı. Bu böyle devam edecek ha.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Paramız bitene kadar anasını satayım.
<laughs> Alırız ki.
Her türlü.
Enemy detected.
Ya altta.
Changing mag.
Canım benim.
Ah canım benim.
Nerede bunlar?
Biri daha gördük. İleride ileride.
Enemy detected.
Öldür onu. Heh.
Yanında ya. Öldürün onları.
Changing mag. Stay out of sight.
Öleceğim yoksa. Ya bir kişi orada ya, öldürün onu. Orada ya.
Enemy detected. Enemy.
Ya kanka çıldırırsın.
Öleceğim.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Kaldırdım kaldırdım. Kanka bu hasar ne?
Weapon here.
Oo tamam, gördüm gördüm.
Çıldırdım.
Patching up. Stay out of sight.
Geber. Hayır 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 hayır.
Helal.
İşte bu.
Helalsiniz.
Onlar.
Oğlum böyle işte maç dedim böyle olur ya.
Kanka on üç on üç buçuk K hasar vermişim.
İşte bu.
on üç K hasar vermişim.
İşte bu. Benim hasar, benim hasar. Hepinize daha.
Çok güzel maçtı, güzel.